Birlikte Beşiktaş'ıyla birlikte işaret diliyle işte şimdi daha gelişiyor şimdi. Sol kanattan geldiler. Eliseu vuruyor. Direkten top dışarı gitti. Oğuzhan. Oğuzhan orta, Aboubakar hareketlendi, offside. Oluyor. Salvio ceza alanında şimdi tehlike, bomboş bir kale ve top ağlara gidiyor. 1-0. Guedes golü atan isim ve Salvio. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. 2-0. Şok bir başlangıç Beşiktaş için. 25. dakikada bu kez gole Semedo imzasını atıyor. Orta geldi. Kafa vuruşu, direkten dönüyor top. Ardından bir kafa daha Lindelöf, bir direk daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. 3-0. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Ve durum 3-0 oluyor sayın seyirciler. Yeni bir maç başlayacak ve önemli olan Quaresma, Andreas Beck. Andreas Beck orta geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi 3-1. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum 3-1. Bizden Cenk Tosun Semedo karşısında. Cenk Tosun dokunamadı. Abu bir kez daha Pizzi, Rafa Silva offside, offside. Pozisyon offside. Şimdi Adriano. Adriano orta ceza alanına Aboubakar. Penaltı beklentimiz var. Şenol Güneş ekran. Dakika. Quaresma geliyor. Quaresma, Quaresma ve gol! Gol! 3-2. 3-2. Şimdi bir gol daha lazım. Quaresma. 83. dakika penaltı. Samaris. Salvio dışarı gönderiyor. Oğuzhan. Semedo kapatıyor. Oğuzhan orta güzel. Aboubakar! Olmuyor! Quaresma. Quaresma ortayı yaptı. Sekti. Gol! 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 Maç boyunca durdu, şimdi attı. Aboubakar attı. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Salvio geriye doğru çıkarttı. Şu izlediler, şimdi takımı alkışlıyor. Gerçekten böyle bir maçta beraberlik kazanılmış bir maçtır. Bu beraberlik bir üst